Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere top arabası hakkında, yaptığımız top arabası hakkında bilgi vermek istiyorum. Top arabasına geçmeden önce dün çektiğimiz videomuzda sökme kısmında kaçırdığımız detaylar vardı. Birkaç tane detayımız var. Hemen hızlıca onları hatırlatalım ve top arabasına geçelim. Sökme işlemi yaparken öncelikle buradaki konik kamamızın ayar vidasını gevşetiyoruz. Daha sonra buradaki sabitleme vidalarını çıkartıyoruz. Merkezleme pimlerimiz ikisinin tablayla çevirme kolunun birbirinden ayrılmasına mani oluyor. Onun için de bir keski yardımıyla bu araya hafif hafif plastik çekişle vurarak o şekilde çıkartıyoruz. Birinci detaylarımızdan bir tanesi bu. Evet, birincisi sıkma vidasını gevşetiyoruz. İkincisinde bu ayırmak için keski kullanıyoruz. Üçüncü olarak da buradaki konik dişlimizin ortasında bir pul ve vida var. Onun da sökülmesi lazım. Bu tablanın alt kısmının, tabla çıktıktan sonra alt kısmının sökülmesi için. Evet, bahsettiğimiz pul ve vida burada. Onları sökmeden alt tablayı alamıyoruz. Evet, tablamızın altındaki gövdenin üst kısmını, arabanın üst kısmını çıkartırken de Morse koni yardımıyla karşılıklı olarak iki taraftan hafif hafif bu şekilde çekişle vurarak yuvalarından, merkezleme yuvasından ve ortadaki merkezleme yuvasından çıkartıyoruz. Evet, Morse koneklerimiz karşılıklı dediğim gibi vurulduğu zaman bu arabanın üst kısmı o şekilde çıkıyor. Evet, arabamızın alt kısmını sökerken de öncelikle buradaki Morse koniğini gevşetiyoruz. Daha sonra alt kısmında üçüncü parça olarak alıyoruz. Evet, birinci parça burası, ikinci parça burası. Üçüncü parçada üç parça halinde sökme işlemini tamamlamış oluyoruz. Dün videoyu çekerken unutmuş oldum. İnce detayları hatırlatmak istedim. Evet, bir detay daha aklıma geldi. Buradaki dün videomuzda merkezleme pinlerini, yuvasını merkezlerken araya bu şekilde karşılıklı iki tane parça, kalın parça koyuyoruz. Merkezi bulduktan sonra parçalar alıp ondan sonra indiriyoruz. Evet, bu detayı da vermiş olalım.
Evet arkadaşlar, tekrar top arabalarına dönecek olursak, şimdi detaylara girmeden önce burada yapım imalat resimlerimiz var. İki farklı burada top arabamız var. Bunların imalat resmini internette videomuzun altına koyuyoruz. O videonun altında bütün paylaşmak istediğimiz diğer temrin resimleri, imalat resimleri ve programlar da var. Bilginiz olsun. Evet, onu da hızlıca gösterelim. Burada videomuzun altında belge havuzu linki diye link var. Buraya bastığımız zaman gelen sayfada yaptığımız temrinlik resimlerin tamamının resmi var. Buradan indir dediğimiz zaman hepsini indiriyor. Şuraya şu şekilde. Evet, burada dosyalarımızın dediğim gibi paylaşmak istediğimiz dosyaların tamamı var. Yan tarafa gelip indir dediğimiz zaman direkt indiriyor. Veya buraya gelip buradan da indir diyebilirsiniz. Bütün dosyaları buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. İki çeşit top arabamız var. Bir tanesi sade, yapımı daha hızlı. Bir tanesi biraz daha kademeli. İstediğinizi yaptırabilirsiniz. Evet, parçalarını görecek olursak namlumuz var, çeki demirimiz var. Namluyu tutan gövdemiz var. İki tane tekerimiz var. Tekerimizin çapları değişik çaplarda olabilir. Elimizdeki malzemeye göre değiştirebiliriz. Evet, bir tane dingilimiz var. 4-5 tane de montaj vidamız var. 4 olabilir, 5 de olabilir. Evet, parçaların hamalleri de bu şekilde. Evet, namlunun önünde deliğimiz. Ortasında montaj vidamız. Evet, bu arka kısmı. Evet, namlumuzu tutan gövdemiz bu şekilde. Ortasını tarama başlığıyla açıyoruz. Boydan boya 8'lik matkapla deldik. Evet, burada da montaj deliği, montaj vidasının geçtiği delik var. Alt taraf biraz daha geniş. Vidanın kafa kısmı burada oturuyor. Evet, diğer vidayı almışız. Bu şekilde kafa kısmı içinde kayboluyor. Araya gelmeden önce namlumuzu bu şekilde ne yapıyoruz? Montajını yapıyoruz. Evet, namlumuzun bu şekilde montajını yapmış olduk. Gövdeye montajlamış olduk. Evet, dingilimizin iki tarafına da vida açıldı. Buradan geçip, evet, aradan geçip tekerlerimizi takıyoruz. Evet, bu şekilde vidalarımızı taktıktan sonra en son olarak da buradaki çeki demirimizi montajını yapıp Evet, montajını yapıp top arabamızı tamamlıyoruz. Daha ortalanabilir. Evet, bu şekilde top arabamızın montajı tamamlanmış oluyor. Evet, vidamızı 10'luk transmisyondan yaptık. Deliğimiz 8 olduğu için. Deliği 10'luğa göre ayarlayacak olursak 12'lik transmisyondan yapabiliriz vidamızı. Çıkmayacak, teker çıkmayacak şekilde. Ben tam sıkmadım. Evet, top arabamızın montajda parçaları da bu şekilde. İmalat resmi. Söylediğim gibi linkten siteye girip indirebilirsiniz. Evet, bu da diğer top arabamızın detayları, imalat resimleri. Şimdi detaylara geçebiliriz. Evet, hızlıca işlem sırasını anlatalım. Evet, herkes kendisine göre bir yol izleyebilir. Benim istediğim yol şu şekilde. Önce namlu deliğini deldiriyoruz. Tabii ki boya getirildikten sonra önce boya getiriyoruz. Namlu deliğini deldiriyoruz. Montaj deliğini deldiriyoruz. Arkadaki bu kısmı, çapon kısmını ve buradaki konik kısmını kısa bağlayıp işledikten sonra, evet, bu şekilde ayna punta arasında işleyebiliriz. Önce kademelerin yerlerine hafif hafif kalemin ucuyla işaret bırakılır. Daha sonra konikler işlenir. En sonunda da bu kademeler tamamlanıp işimiz hazır hale getirilebilir. Evet, için işlenmesini gördüğümüz gibi bu şekilde yapabiliriz. Üçgen kalemle bu aradan girip çıkabiliriz. Karşılıklı iç kısımlarını iyi işledikten sonra dışında işlemek için şöyle bir yöntem geliştirebiliriz. Herkesin farklı yöntemi olabilir. Başka bir top arabası için geliştirdiğimiz bir sistem de aynı şeyi bunda da kullanabiliriz. Evet, burada bir tarafını işliyoruz, diğer tarafını işlemiyoruz. Deliğe uygun transmisyon kesip birleşim yerinden iki tane punta atıyoruz. Daha sonra tezgahımıza bağlayıp dış kısmını işliyoruz. Evet, bu şekilde dış kısmını çok rahat bir şekilde işleyebiliriz. Üstüne istiyorsak tırtıl da çekebiliriz. Evet, ben göstermek amaçlı yaptım, işlemedim ama işledikten sonra tezgahımıza bağlayıp tırtılını da çekebiliyoruz. Evet, çiftli tırtılımız. Evet, burada da tekli tırtılımız var. Tırtıl katerimiz ve tırtıl. Döner tablamız varsa bu şekilde matkap tezgahımıza montalayıp düzgün bir şekilde delik delebiliriz veya matkap tezgahımıza bağlayıp deleceğimiz yeri merkezledikten sonra Matkap sabit çeneye yakın delikten sürekli aynı yerden delebiliriz. Burada da sadece şey döndürüyoruz, işi döndürüyoruz. Onu tebeşirle çizebiliriz veya mastar kullanabiliriz. Veya artık nasıl bir yöntem geliştirirsek o şekilde matkap tezgahımızda bu şekilde döndüre döndüre de deliğimizi delebiliriz. Evet, tekerlerimizin imalatı da bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de namluyu tutan parçamıza geldi sırada. Yatağımıza. Evet, burada parçamızın ebatı 50 çarpı 15, 14, 15 çarpı 30. 45 genişlik, 30 yükseklik, o 15'te kalınlık var. İse elimizdeki malzemelere göre bunun ölçülerini değiştirebiliriz. Evet, mesela bizim kendi yaptığımız top arabasındaki elimizdeki malzemeye göre 75 çarpı 40'lık bir malzeme kullanmışız. Evet, ölçü değişebiliyor. Elimizdeki malzemeye göre değiştirebiliyoruz. Evet, başka bir malzemede yüksekliğin daha fazla, genişliğin biraz daha düşük olduğunu gördük. Evet, yine geniş bir malzeme. Ortası boşaltılmış. Dingillerin tutacağı kadar yer bırakılmış. Evet, daha küçük bir yatak. Ölçü daha küçük. Evet, başka bir yatak. Evet, bu işimizin işlem sırası değişebilir. Herkes istediği şekilde yapabilir. Ama şu şekilde önce freze tezgahımızda dış yüzünü işlemeden bu arayı boşaltma ve buradaki daireyi parmak freze yardımıyla açma. Çap 20'lik parmak frezeyle 6 mm yüzeyden 6 mm derine iniyoruz. İşimizin tam ortasında. Evet, burayı açtık 1, burayı yaptık 2, buramız montaj deliğini deldik 3, karşıdaki büyük deliği deldik 4, dingilin deliklerini deldik 5. Daha sonra da yine koniklerini freze tezgahımızda işleyip yüzeyini parlatıp evet, bu montaj deliğini delip işimizi tamamlayabiliriz. Evet, alttaki kanalımızı direkt tarama kafası ileri geri yaparak açabiliriz buradaki kanalımızı. Evet, ortadaki dairesel kısmı da buraya parmak freze bağlayıp direkt karşıdan 6 mm derin ortasını bulup 6 mm direkt derinine girebiliriz. Evet, bu şekilde. Evet, konimiz de bu şekilde markalama yaptıktan sonra iş parçamızı eğip bağlayıp Eğimli kısmı meydana çıkartabiliriz. Evet, buradaki deliği buradaki dairesel kısmı yaptıktan sonra delersek daha tam merkeze ortadan delmiş oluyoruz. Evet, bir de buradaki deliği boydan boya, dingilin girdiği deliği boydan boya deliyoruz tek seferde. Aksi takdirde ya biraz büyük deliyoruz veya tek seferde yukarıdan aşağı iniyoruz. Boşalttıktan sonra. Evet, vidalarımızın imalatı içinde böyle uzun 20-25 santimetre uzunluğunda transmisyonları kesip 8, 10, 12 kaç kullanacaksak uç kısımlarından vidalarını yapıyoruz. Daha sonra testere tezgahımızda kafa kısmı kaç milim kalacaksa bırakıp kesiyoruz. Evet, uç biraz körelmiş. Testeremizin ucu biraz körelmiş. Evet, kestiğimiz vidamıza tornavida ağzı açabilmek için de bu şekilde küçük bir yuva yapabiliriz. Bunu buraya montaj edip, pardon, vidalayıp, evet, bu şekilde bir yuva yapıp üstten de tornavida ağzı, düz tornavida ağzını açabiliriz. Testere yardımıyla. Evet, dingilimizin deliklerini de torna tezgahımızda delersek, gerekiyorsa da düzgün merkezlemesi için punta matkabının ucuyla merkezleyip daha sonra hangi vida açacaksak ona göre delik delebiliriz. Evet, son olarak çeki demirimizde düz lama demirden yapıyoruz. Elimizdeki malzemeye göre değişebilir. 30'a 80, 20'de bükülmüş 100. Evet, 185'lik lama demirinden bu şekilde çeki demirimizi yapıp önceden delikten deliyoruz. Bükümünü daha sonradan yapıyoruz. Montaj yapacağımız yere göre iki delik delebiliriz. Tabii ki o zaman buradaki delik delmemiz lazım. Tek delik delmiştik. Tek de olabilir, iki de olabilir. Evet, bu şekilde top aramamızı tamamlıyoruz. Evet, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.